Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerimiz, elhamdülillahi Rabbil alemin. Bayram geldi. Çok şükür. Peki bayramda neler yapmak lazım? Nelere dikkat etmek lazım? Değerli kardeşlerimiz, öncelikle bayramda gusül abdesti almak lazım. Şöyle bir tertemiz bir şekilde akşamdan olabilir veyahut da sabahtan olabilir. Gusül abdesti almak lazım. Temiz elbiseler giymek lazım. Bayram için özel temiz elbiseler giymek lazım. Yine bayrama özel güzel kokular sürünmek lazım. Tatlı bir şeyler yemek lazım. Tabii ki her şeyden önemlisi sabah namazına gidip arkasından bayram namazını kılmak lazım. Mümkünse eğer mutlaka kabir ziyareti yapmak lazım değerli kardeşlerimiz. Yine sıla-i rahim dediğimiz kendi köyümüz, kendi mahallemiz, büyük akrabalarımız, abilerimiz, amcalarımız, halalarımız, teyzelerimiz, büyüklerimiz, bunları da mutlaka gidip ziyaret etmek lazım. Eğer gitmemiz mümkün değilse illa bir telefon açıp da değerli kardeşlerimiz büyüklerinin hatırını sormak lazım. Olur ki küs olduğumuz, aramızın limonu olduğu, iyi olmadığı insanlar varsa da onlarla da Allah rızası için barışmak lazım. Rabbimiz Celle Celaluhu hayırlı bir şekilde, güzel bir şekilde bayramımızı geçirebilmemizi nasip eylesin. Bu saydıklarımızdan başka da bir şeyler illa vardır. Ama aklımıza gelen şimdilik bunlar. Rabbim Teala Hazretleri bayramınızı mübarek eylesin. Değerli kardeşlerimiz, bize destek amacıyla bu videoyu beğenip yorum yaparak başka kardeşlerimize de gönderirseniz, sayfamıza da abone olursanız memnun oluruz. Allah'a emanet olunuz.